Şimdi özellikle Kıbrıs bir eğitim merkezi, turizm merkezi olduğu kadar ama son zamanlarda bunu sormak zorundayım. Özellikle üniversitelerin akreditasyonu konusunda sorular oldu. Denetimleri konusunda bir takım sıkıntılar oldu. Sanırım sizin ivedilikle bu konuda çalışmalarınız var mı? Var olduğunu da duyduk. Nedir ya?
Vardır, vardır. Tabii. YÖDAK buradaki ilgili kurum çok iyi çalışıyor. Türkiye yok. Her türlü yoğunluklara rağmen geçenlerde YÖK Başkanı Sayın Özal buralara kadar geldiği ekibiyle çalışmalar yapılıyor. Bütün bu bizdeki bilgiyi her türlü işbirliği yaparak YÖK ve YÖDAK nasıl kaliteyi artırabiliriz? Nasıl üniversitelerde evet, çok konuda işbirliğimizde YÖK'ün şu anda tecrübesini ve bir takım yatırımlarını ki biliyorsunuz bilgi ve detay ve her türlü bilgiye ulaşma çok önemlidir. Bu sistemlerini ki bugün 10 milyonlar dolarla yapamazsınız. Yok, bizim YÖDAK'la bunları paylaşıyor. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yüksek öğrenim sistemi eskiye göre çok daha güçlüdür. Tabii nedir? Bizde Doğu Akdeniz var, Yakın Doğu var, Lefke Üniversitesi var, Uluslararası Kıbrıs var, Final Üniversitesi var, Bahçeşehir Üniversitesi var. Gerçekten çok iyi üniversitelerimiz var.
Yeni Amerikan Üniversitesi var.
Ama tabii sonradan kurulan bazı küçükler de vardır. O küçüklerin de sisteme adapte edilmesi bir bütün sistemin çok daha güçlü olacağına yürekten inanıyorum. Çünkü Kıbrıs'ta son 50 yılda bu sektörde milyar milyar dolar yatırımlar yapılmıştır. Yani öylesine üniversitelerimiz var. 25 bin 30 bin talebesiyle ve oradaki her türlü altyapı yatırımlarıyla dediğim gibi büyük bir ekonomik değer yaratılmıştır. Ve bu ekonomik değer elbette tabii buranın ekonomisine büyük bir katkı yapmaktadır. Hem de aynı zamanda şu ana kadar Kuzey Kıbrıs Türk Üniversitelerinden belki de 200 bine yakın mezun vardır. Bunlar Türkiye'de, diğer Türk devletlerinde, dünyanın çeşitli farklı yerlerinde ve inanamayacaksınız bir diploma töreninde sordum. Kaç farklı ülkeden öğrenci var? 144 farklı ülkeden öğrenci vardır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Amerika'dan bile öğrenci vardır. Bakınız öylesine bir çağda yaşıyoruz, iletişim çağında. Eğer fakülte tamamsa, eğer oradaki altyapı tamamsa, düğmeye bastığınızda her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla bizde de yüksek lisanslı doktoradır. Buralarda, bu coğrafyada bunlar giderek daha da rağbete binecektir. Çünkü burasının havası güzel, iklimi güzel, doğası güzel, yeşili güzel, mavisi güzel, insanları güzel ve burası bir eğitim adasıdır. Dolayısıyla gerçekten bu cazibeleri olmayan ülkelerde Şu anda eğitim gören bazı insanlar buralara kadar gelmektedir. Çünkü buradaki koşullar gerçekten bir eğitim adası olması hasebiyle çok daha iyidir ve iyi olacak düşüncesi içerisinde. Ben hiçbir zaman hayatımda karamsar olmadım. Ben hep pozitif düşündüm ve umutlu oldum. Şimdi Kıbrıs'ın nereden nerelere geldiğini gördüğümde altyapısıyla, üst yapısıyla, iletişim hatlarıyla, Türkiye'den gelen su ile buradaki her türlü hizmetlerin ve tarımın geliştiğini görüyorum. Sanayi bölgelerimizi görüyorum. Büyük bir gelişme var. Bakınız, 2 hafta önce burada Teknofest 2025 yapıldı.
Doğru.
Benim talebim üzerine Sayın Selçuk Bayraktar sağ olsun bunu burada gerçekleştirdi. Ve burada Sayın Selçuk Bayraktar yaptığı konuşmada
Çok da coşkulu geçti. Ya, Türk medyasına ve kamuoyuna yansıyan buydu Sayın Cumhurbaşkanım. Çok coşkuluydu.
ve Sayın Selçuk Bayraktar dedi ki biz dedi Mavi Vatan'ın kalbi olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bilişim yatırımları ile artık Kıbrıs'ı bir bilişim adası olarak da görmek istiyoruz. Bu çok önemli. Çünkü öylesine bir teknolojik gelişme de vardır ki öyle güçlü yatırımlarla burası, çünkü Teknopark'tır, işte Ar-Ge çalışmalarıdır, bunlar bizim üniversitelerimizde ve onun ekosisteminde mümkün. Sayın Selçuk Bayraktar'ın da buraya bana söylediği bazı yatırımları düşündüğünü ifade etmiştir. Ve bunun yan sektöründeki diğer benzer firmaların da buraya el atması ile bir takım vergi avantajları da var. Çeşitli farklı bizim cazibelerimiz var. Burası bir bilişim adasına da dönüşebilir. Ve işte yüksek öğrenimin yanında bir bilişim ada olma özelliği de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bir itici güç daha sağlar. Burada benim memnuniyetle izlediğim son zamanlarda sağlık turizmi. Gerçekten sağlık turizminde de önemli adımlar atılmıştır.
Turizmi soracaktım, sağlıktan başlayalım.
Burada devlet hastanesi yanı sıra özel hastane <laughs> efendim.
Turizmi soracaktım, siz sağlıktan başlayın, devamını soracağım size. Buyurun.
Şimdi artık mesela bizim milletvekilimiz Ahmet Savaşan, yıllardan beridir Ahmet Savaşan bu işlerin içinde ve Uluslararası Sağlık Turizmi Örgütü'nün de bir üyesidir. Hatta başkanı da yapmıştır. Ve bu konuda çok tecrübeli diğer arkadaşlarımız da vardır. Ve yatırımcılar da bu konuda araştırmalarına devam ediyor. Çünkü artık bir network ve bu network'ün içerisinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adını duyurabilmiştir. Tabii o network'te Türkiye Cumhuriyeti de vardır. Türkiye'nin de desteğiyle bizim bu uluslararası örgütlerde yerimizi almamızla burada, çünkü bizim havamız müsait, iklimimiz müsait.
Doğru.
Yatırımlar da yapıldığında gerekli tabii doktorlarımız da vardır, sağlık çalışanlarımız da vardır. Ve Türkiye'den de gelecek olan bir takım uzmanlarla burada sağlık turizmi zaten başlamıştır ve devam edecektir. Ve bunu da söyleyeyim, pandemi döneminde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çok büyük bir sınav vermiştir. Pandemi döneminde verdiğimiz sınavla gerçekten burada sağlıkta önemli hizmetlerin olabileceği hem çok iyi doktorlarımızın hem çok iyi sağlık çalışanlarımızla bu sektörde pandemi sonrasında adımlar atılmıştır ve atılmaya devam ediyor. Dolayısıyla özetle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, evet siyasi anlamda bu tanınma noktasında sıkıntılar yaşıyoruz ama adımızı her geçen gün bu iletişim çağında daha da güçlü bir şekilde duyurabiliyoruz. Bugün dünyada Türkiye'mizin de desteğiyle, Türk diplomatlarının desteğiyle dünyanın her yerinde Avustralya'dan Japonya'ya kadar, Japonya'dan Kanada'ya kadar, Kanada'dan <laughs> Venezuela'ya kadar dünyada Kıbrıs'ta iki ayrı devlet, iki ayrı halk, iki ayrı demokrasi olduğunu bilmeyen kalmamıştır. Bundan 10 yıl evvel bilmiyorlardı. Kıbrıs Yunan adasıdır. Kıbrıs Rum'dur diyenler çoktu. Şimdi eğer biraz okumuşsa, biraz <laughs> internette dolaşmışsa Kıbrıs'ta iki ayrı devletin olduğunu dünyada bilmeyen bana göre çok az insan kalmıştır. Dolayısıyla hep bütün bunlar bizlerin başarısıdır, bizlerin mücadelesidir. Ve tabii zaman içerisinde inanıyorum ki hak ettiğimiz o noktaya geleceğiz. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti daha da tanınacaktır. Evet, inşallah yarın sabah tanınırız. Ama tabii ki zaman alacaktır. Ama bütün bu mücadele, çünkü sorduklarında böyle cevap veriyorum. Biz her gün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanınması için gayretlerimizi sürdürüyoruz. Her gün bizim bir spor insanımız ambargoya rağmen bir yerde yarışıyor. Yüzmeden tutunuz da her türlü spor alanında gayretleriyle insanlarımız, gençlerimiz uluslararası platformlarda en azından özel yarışmalarda yer alabiliyorlar. Bunlar tanıtımdır. Bugün okudum mesela bizim Çağdaş Müzik Derneği belki 200 kişi Makedonya'ya bir konsere gidiyor. Nereye gidiyor? Ersin Tünay'ın başkanında bu 200 kişilik bizim müzik ordumuz Makedonya'ya gidip Kıbrıs'ın ezgilerini, Kıbrıs'ın şarkılarını söyleyecekler. Bir Kıbrıs Türkler zaten bilmeyen kalmadı. Her yerde her saat var. Bizim 100'den fazla ülkeyle ithalatımız ve ticaretimiz vardır. Bütün bunlar bankacı üzerinden malını gönderip parasını alır ve bu bir tanıtımdır. Çünkü orada bir devlet var. Adı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Belki bazı direkt değil ama Mersin üzerinden bu mallar geliyor. Parası ödeniyor, çark dönüyor ve giderek artıyor. Ve bundan 10 yıl evvel 500 milyon dolar olan KKTC'nin ithalatı şu anda 3 milyar dolar. Hacim de arttı. Hacim arttık sonra muhataplar artıyor. Muhataplar arttık sonra bizim tanıtımımız ve tanınmamız artıyor. Dolayısıyla evet, kendi kendimize bazı çok haksızlıklar yapıyoruz. Çok kendimizi hırpalarız ki bu kadar senedir işte Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'ni tanıtmadık, tanıtamadık. Tabii engeller var. Karşımızda bir Batı dünyası var.
Kolay değil.
Ama buna rağmen çok şeyler de başardık.
İzole edilmiş bir... Doğru. Sayın Cumhurbaşkanım, çok da bekletmek istemiyorum. Telefonla bağlandığınız için belki şunu da sorayım. Türkiye ile imzalanan bir su ve enerji projeleriniz vardı. Bu Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tüm altyapısının değişeceğini mi gösteriyor? Bu konuda ne gibi çalışmalar var? Yani
Bir daha tekrar ederseniz efendim.
Türkiye ile imzalanan su ve enerji projeleriniz vardı. Türkiye ile bir protokol imzalamıştınız ve suyla ve enerjiyle alakalı. Bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin altyapılarının da ne gibi değişikliklere sebep olacak? Yani nasıl bir...
Sürekli olarak yatırımlar yapılmaktadır. Yani su projesi 3 milyar dolar versen yapamam. Bu kadar basit. Çünkü Türkiye suyunu veriyor. Bu su asma borularla buraya aktarılmıştır. Biliyorsunuz dünyada sürekli olarak maliyet artmaktadır. Şimdi bu işi yapacak olsan dediğim gibi çok büyük rakamlardır ve altından kalkamaz. Ama biz bu yatırımları 15 sene evvel yaptık. 2015'ten beri de bu su sürekli olarak akıyor. Ve bakın bir şey paylaşayım sizinle. Bunu çoğu düşünmedi veya fırsat bulmadı. 10 yıldır 75 milyon metreküp su sürekli olarak akıyor buraya. Bu suyu kullanıyoruz. Yerel kaynaklarımızı artık tuzlandığı için çekmiyoruz. Ama bu suyu kullandık sonra yerel seviyesi yükseliyor suyun. Yani bizim topraklarımız şu anda daha da bereketli oluyor. Çünkü su seviyesi yükseliyor. Ve dolayısıyla bunun çok büyük avantajını ileride göreceğiz. Bugün biliyorsunuz dünyada kuraklık devam ediyor. Bu kuraklıktan dolayı yağmurlar azaldı. Tarım zorlaştı. Güney Kıbrıs gırak gırak ediyor. Suyu yok. Ve bir takım çok zor yöntemlere başvuruyor. Biz bu suyu getirmek suretiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hem içme ve kullanma suyunu hem bütün bu projelerde tarımsal anlamda suyu kullanmak, su seviyesinin yükselmesiyle daha bereketli topraklar ve dolayısıyla geleceğe büyük bir yatırım yapmış bulunmaktayız. Kabloyla elektriğin gelmesi söz konusu. 3 Mayıs günü yerleşkelerin açılışında Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu tekrar etmiştir. İnşallah bu da olacaktır. Kablo 60 kilometre uzaklıktaki Türkiye'nin bağlantı ile aynı anda Türkiye zaten Avrupa Birliği'ne bağlı olduğu için enterkonnekte sisteme 3 ay içerisinde bağlanabiliriz. Şu anda bunun müzakereleri belki de devam ediyor. Çünkü Avrupa ile Türkiye arasında olacak. Güney Kıbrıs bizi muhatap kabul etmediği için ama bunun da en doğru proje olduğu için Kıbrıs adasının bir bütün kuzey ve güney çok basit ve çok daha az maliyetli bir projeyle Avrupa Birliği'ne bağlaması. Güney Kıbrıs'ın 1000 kilometreden uzak Yunanistan'a ve ondan sonra Avrupa Birliği enterkonnekte bağlaması çok büyük bir maliyettir. Üzerinde çalışıyorlar ama başaramıyorlar. Çünkü çok büyük bir maliyet ve yaptıktan sonra bakımı, tamiri de çok zor. Çünkü mesafe çok uzak, tehlikeler çok büyük. Dolayısıyla bir takım işte böyle ciddi projelerde Türkiye'nin bu bölgedeki ağırlığı, Türkiye'nin desteğiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bana göre yakın gelecekte daha da fazla kabul görecektir. Tanınma illaki gelecektir, tarihini veremem tabii ama daha da fazla kabul görecektir. Bizim mücadelemizin şu anda bu yönde olması gerekmektedir. Dolayısıyla işte ifade ettiğim gibi çok boyutlu bir mücadele vardır. Nereden nereye geldik dediğimizde zaten Kıbrıs'a gelip 3 gün kalsanız göreceksiniz.
gelişmeleri, kalkınmayı ve gerçekten bütün bunları bir potaya koyduğumuzda Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik ve mali işbirliği programları ile, ki hep bunlar programdır ve şu anda Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı Yardımcısı olarak, eski bir kalkınma bakanı olarak, bu işlerin uzmanı olarak her türlü bu programlarda geleceğe yönelik projeler ve bu projelerin buranın ekonomisinin ve ekonomik orta vadeli program vardır şu anda. Orta vadeli programa göre şu anda 15-16 bin dolar fert başına milli gelir. İnşallah 2029 yılında 20 bin dolara bulacaktır bu istikrarın devam etmesiyle.